Hepinize merhaba arkadaşlar. State of Decay'in yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Onun öncesinde şunu bir duyurayım gençler. Her ne kadar e, uzun bir süre de olsa, kalubeladan beri de olsa oynamıyorsak Rust'ı gençler, gerçekten sebebi var. E, ondan bahsedeyim. E, gençler ben sürekli mesai yapıyorum şu an. E, hastanede çalışıyorum biliyorsunuz. E, nasıl diyeyim size? E, YouTube beni finanse etmiyor. E, şu anki aşamada beni finanse etmiyor ve e, çalışmak zorundayım. E, okul da var vesaire de var. O açıdan gençler e, sürekli mesai yapıyorum. E, bunun getirdiğiyle birlikte tabii ki YouTube'a ağırlık veremiyorum. O açıdan. E, bu fazla sürmeyecek gençler. E, kısa süreli de olsa yine e, oynayacağım. Rust'a dönüş yapacağım. Ne kadar da oynayacağım desem de e, yine bir engel çıkıyor ama gerçekten bu e, giderilecek ve e, YouTube'a da ağırlık vereceğim. E, beğeniler için teşekkürler. Bazılarınız beğeni yaptık abi, e, niye çekmiyorsun demişsiniz. Gerçekten sebebi e, neyse o konusu siz alttan onu okursunuz.
Anybody out there got a set of wheels and the inclination to play Good Samaritan? Swing on by the farm. Ain't nothing too dangerous.
Neyse dediğim gibi gençler, mesailer vesaire, hastanenin işleri doğrultusunda e, pek fazla e, nasıl diyeyim size, oynayamıyorum ve bundan ben de sıkılıyorum. Ayrıca hava da sıcak. Gerçekten Rust oynamak e, bu aşamada e, çok yani sıkıntı. Şu üstümüzdekileri bırakalım ayrıca gençler. Şu notlar falan var abi, gel buraya. Nerede bu depomuz? Yani havalar da sıcak gençler. O açıdan yani oynamak pek istemiyorum. Yani oynarsam ben keyif almam. Siz keyif almazsınız. Ne bileyim abi ya. Of, kafam çok takılıyor ya. Bu aralar başka işler de var gençler. Yani ee, sadece bunlarla sınırlı değil. Öyle diyeyim. Şuradan bir iki üç tane alalım. Bu ne abi? Gönder bunu ya. Ee, hayat zor gençler. Yani sırf oyundan ibaret değil. E, bu da bir iş biliyorum ama dediğim gibi gerçekten finanse etmiyor beni. Ee, yani YouTube yapmıyorsunuz, bilmiyorsunuz ama gerçekten e, finanse etmesi için baya baya bir e, yol kat etmemiz lazım. Şu ana kadar hiç reklam almadım. Şu ana kadar hiçbir yardım dahi almadım. Her şey kendime ait.
I'll check this out next.
Vur aga onları, vur vur. Ne render olsun, e, ne kapak hazırlamak olsun, ne nasıl başlanacağı olsun. Yani bu iş nasıl yapılır, bu iş nasıl götürülürle ilgili hiçbir destek almadım gençler. <clears throat> O açıdan ee, her şey kendime ait, yani her şeyde kendim zorlanıyorum. Ve bu e, bana bayağı bir ağır yük yapıyor. Hmm, şuraya gideceğiz gençler. Çavuş T'ne katıl diyor. Ona bir katılalım bakalım. Ee, bakalım nerede? Sağdan kaptıracağız abi. Şöyle mi yapalım? Evet, böyle gideceğiz. Yoldan çıkmadan. Ona la sese bak. Manyağa bak. Kardeş yolda gezmeyin. Araba çarpabilir. Gençler, ee, nerede abi bura? Oğlum buradan mı dönsem? Ne yapsam lan? Ora çok sapalak yerdeymiş ha. Şu yoldan gideriz abi, öyle döneriz. Ee, bunun dışında gençler, e, hayat devam ediyor. Ee, tabii e, bazı şeyler hayatınızda değişiklikler olur vesaire olur. Yani bunlar da e, hayatınıza katılıyor. Başka insanlar giriyor. E, bunlara da önem vermek lazım. Yani e, şu aşamada belki ben daha iyi yerlere gelebilirdim. E, reklam alsam vesaire alsam. Ama gerçekten uğraşmadım. Yani uğraşmadığım için de böyle e, hobi olarak kaldı bende. Çıkın lan. Dan dan. Öf. Ee! Ne oluyor lan? Araba buga girdi. Bu arada yola devam ediyor. Araba yanıyor ama. Uf, domdom var. Domdom var abi. Domdom kurşun. Devam aga. Durmak yok. Yani gençler işin kısası, e, bahsediyorum böyle yarım yamalak bir şekilde ama yani e, bu benim için hobi. E, bunu bırakacak değilim. E, hay, hele ki hayatta kalma oyunları vesaire olsun. Bunlara daha çok ağırlık vereceğim. Rust olsun, Ark olsun, The Wild Eight olsun. E, ya çoğu oyuna ben e, sevdiğim için ağırlık vereceğim. Hayatta kalma oyunlarını ama e, şu an şu sıralar gerçekten hayatımda bazı değişiklikler oluyor. Onlara da önem Onlara da önem vermek zorundayım. Geber aga. Ee, onun dışında gençler sadece bu da değil. <clears throat> Nasıl diyeyim size? Abi burada ne var böyle? Farming Simulator. Orada ses çıksa ne olur, çıkmasa ne olur. Ver. Şunu da açalım. Onun dışında gençler tabii ki ekip de önemli.
Can't believe that noise didn't draw any zombies. I found some supplies. Can't runners kill
Sen kim oluyorsun lan bana vuruyorsun?
Thank you.
Abi şu işin saçmalığı, şu çitleri niye kıramıyorum? Baba baba adamlara bak. Hadi hoşça kalın. Gençler onun dışında dediğim gibi ekip de lazım. Ekibim de tabi tatildi bilmem neydi. Onların işleri güçleri de var. Tabi Rust tek oynanmıyor. Solo'da canım sıkılıyor.
Anybody who wants to avoid court-martial, stay where you are. Everybody else on me!
Copy that, Sarge. Let's pop some heads.
Kardeş zombi gelmiş. O ne lan?
ten four, I'm ready.
Well, at least somebody's got our six. Hey, try not to shoot us in the back, okay?
Oo, arabaya binelim. Hayatta kalanların yanına gideceğiz. Bakalım burada kimler varmış. Kardeş ne oluyor içeride? Bırakın lan adamı. Oğlum bıçakla olacak iş değil, bir dakika. Şunu bir değiştireyim abi. Oğlum sürüyüz lan. Boş dolabı.
Looks like trouble up ahead.
Herkese yardım ettim ha bu arada gençler. Bayağı bir yardımım dokundu sağdaki soldaki. Ha baş kaldı.
Well, that was exciting.
Heyo, heyecan vericiydi.
I'm cool with that.
All right, all right.
Bana uyar. Tamam tamam, sürekli karantinayı bozarsan seni kafandan vururum diyeyim ha ettiğim için özür dilerim.
Apologize for all the times I implied I'd shoot you in the head if you kept breaking quarantine.
Hani orada kasabada bize laf söylemişti ya.
Tell you what, I've got some players and artillery troops attached to my unit. I supply them with seized whiskey, and they rain hellfire on any hordes that happen to notice me and my boys.
Thank you.
You get in a tight spot, give them a shout on the radio. I'll get the cannon cockers to send you a special delivery.
Bir ilişki kurduk e, Teğmen'le.
But, uh, you should move.
Teğmen silahın da güzelmiş ha.
That fight's gonna draw more of them here soon. I'll see you around.
Görüşürüz. See you. Evet gençler, burada da bir kampımız oldu bu arada. Ee, güzel birkaç tane mekanımız oldu yani. Arkadaşlıklar kurduk oyunda. Gayet iyi. Şimdi abi harekete geçmeliyiz.
Oh,
Hey.
O değil de ne oluyor abi, o ses ne? Kumru mu geldi? Ne oldu arkadaş?
Hey.
Gençler bu arada e, yorumlarda belirtin. Ne oyun istiyorsunuz? Rust, tamam, Rust'ı biliyoruz. Onun dışında deyin ki abi şu oyunu çek. Abi bu oyunu çek. Şunu çek abi. E, şu tarz seni, sana uyuyor de. Bir şey deyin yani. Ben hayatta kalma oyunlarının uyduğunu biliyorum ama diğerlerinden de
Crap.
o
Quiet.
şunu da açalım abi.
Can't believe that.
Geliyor, domdom geliyor. Yavaş gel ayı. Hayır. Ne oluyor lan? Oh shit. Patrick öldü diyor. Ciddi ciddi öldük mü orada? Anam.
If nobody minds, I'd like to have a moment of silence.
Abi nüfus sekize düştü. Yemin ederim sekize düştü lan.
What's up?
Oğlum ben zaten o karakterim, onu niye göndereyim ki Allah aşkına, laflara bak. Yani çok saçma sapan bir şey oldu. Bu karakterle oynayalım bir de bakalım. Aa, Patrick'in eşyalarını alalım abi. Patrick'in eşyaları. Dur dur dur. Üstümüzü boşaltalım. Abi bu üstüne ne kadar ilaç almış.
You okay? You're not looking so good.
Allah'ım.
Okay, if you say so. Maybe grab some meds from the communal supply though, huh?
Tamam, yirmi mermi yeter bize gençler. Bununla gider eşyaları alırız. Bu arada dediğim gibi yine tekrarlayayım. Ee, istediğiniz oyun varsa e, onları bana bildirin. Onları da çekelim. Ee, tabi zamanla çekeceğiz. Önceliğim Rust gençler. Biliyorum Rust'ta çok geciktik. Şu an Rust'a önem vereceğim. Onu aklınıza tutun. Oynamayacak değilim. Sadece pek üstelemeyin gençler. Çünkü durumu belirttim size. Siz de biraz anlayış lütfen. Hepinize de teşekkür ediyorum. Ee, bazılarınız Rust çekmiyorum diye videolarıma e, dislike atıyorsunuz. Onu da biliyorum.
I've been thinking, you're so good at surviving out there. It might be a good Good idea if you train some of the rest of us.
Of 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 of. Oğlum ne kadar çok zombi var la. Arkaya tutunurlar. Manyaklar. Düşün aşağıya. Za. Onu da biliyorum gençler. Ee, sürekli e, Rust çekmediğimden dislike atıyorsunuz. Size şöyle bir kıyak yapacağım. Ee, umarım yapabilirim, öyle diyeyim size.
As a reminder to all citizens of Marshall, the current crisis is over possession of firearms by civilians is declared unlawful.
Yapacağım demeyeyim de yapmaya çalışacağım. Ee, bir ay boyunca her gün, bak her gün Rust atmaya çalışacağım. Her gün.
Any civilian caught in possession of firearms may necessary to surrender them to the sheriff or one of his duly appointed.
Bakayım nedir, ne olacak, ne bitecek. Yani bıkacağız yani. Sizle birlikte bıkacağız. Daha sonra bir ay Ark atacağım. Bir ay farklı bir hayatta kalma oyunu. Yani beklediğim e, çok listemde oyun var yani. Sizin de beğeneceğiniz hayatta kalma oyunları falan. Mesela onlardan bahsedeyim biraz. E, Escape from Tarkov diye bir oyun var. Steam'e geçecek oyun. Rusların yaptığı. E, hemen yazın bakın onu. Escape from Tarkov. O oyun güzel gençler. E, Rust'a benziyor. Counter'a benziyor. Yani o tarz bir şey ortalarında P U B G'ye benziyor. Biraz o tarz, tamam mı? Üçünün karışımı olmuş. Gayet iyi. Silah parçalar bilmem neler. Şunu alayım abi. Şunu bagaj olayı var. Şurada da bir şeyler var bakayım.
Can't believe that noise didn't bring any zombies. I'd like to see more of that.
Genişmiş. Aa, mermileri al.
Confirmed. We're Zed free here.
I'm in position. I'll check to see what's here.
Gidip şu eşyaları alalım gençler. Ondan sonra huzura ereceğim. Gel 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 gel. Ölmedi lan. Petri'nin eşyaları nerede? Hırsızlar. Adam öldü burada. Hiçbiriniz yardım etmediniz sizi kalleşler.
Somebody's broadcasting something. It's pretty garbled. Let me see what I can do. Damn it, people, how many times do I have to tell you? We need sentries watching the approaches.
We're trying, but there's no good place to post sentries around here.
I guess we're gonna have to fix that.
Gençler, e, Petri'nin eşyaları sırtımızda, bunları bir eve götürelim.
I'll check this out next.
Bay bay.
I hear ya.
Bari buraya gelmişken şunlara da bir yardım edelim be. Değil mi? Gelmişken bir yardımımız dokunsun. Gençler bu arada e, Escape from Tarkov demiştik. E, diğer oyunun ismi de Rent. Rent diye bir oyun gelecek. E, eski Blizzard çalışanlarından ayrılanlar. Değişik bir tarz bir hayatta kalma oyunu yapmışlar. Hmm, biraz fantastik, biraz e, Ark var. E, yani yapı mapı da var gençler. İlk oyuna P V E olarak başlıyor. Sonra <clears throat> savunmaya geçiyorsunuz. Daha sonra e, oyun e, bilgisayara karşı savaştıktan sonra P V P'ye dönüyor. Çok ilginç bir şey böyle. Ben tutacağına inanıyorum o oyunun. Bekliyorum da e, sabırsızlıkla. Rent. Onun da ismini unutmayın. O da çıktığı an e, kütüphanemde yer alacak. Bu arada abi e, bir dakika. Çantayı bırakalım. Bu içeri gireceğiz herhalde. Selamünaleyküm. Ne oluyor burada?
Heard on the grapevine you might need a... No sweat.
Evet, yardım edeceğim.
I'll help run interference while your people work.
Guess that's two I owe ya. I'll meet you out front. We need to build some watchtowers, like they have down at the courthouse. It's a fairly...
Hey, Bex.
What is it, Quentin?
Nothing really, just, uh, <laughs> you know, checking in.
Dude, what the hell? I saw you like ten minutes ago. Also, I'm kinda busy here.
Bunlar etsin, ben izleyeyim. Ben sizi korurum.
Right, right, sorry.
Yapın bakayım. Bir de buraya yerleşebiliriz gençler.
Okay, started. Keep those zombies off my back.
Bura gayet büyük bir yer. Görüyorsunuz değil mi?
As at home.
Oğlum ne yapıyor la bunlar?
Might wanna swing wide. We got zombies to the left.
Hayır, kemirdiler. Oğlum bu ne lan, bırak.
Trouble out by the shed.
Can't we deal with this later?
Not if you want to finish them towers. We got zombies harassing the guys bringing out the material. Uh, make that a lot of zombies harassing our guys.
God damn it. Come on, then. I better go bail 'em out.
Vur abi. Şuna da vur. Nice.
Abi kafadan vuruyorum ölmüyor ya. Kardeş orada durum ne ya? Dur bir dakika, arabayla ezeyim şunları bir. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Nasıl güven kaybedildi ya? Nasıl kaybedildi ya? Manyak mısınız be? <laughs> Gözlerimin feneri bozulmuş. Geldim ulan. Memlekette böyle bir şey görmedim ben arkadaş. Gelin lan. Gel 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 gel.
Better get ready. They'll be on 'em soon if we keep going like this.
Anyway, like I was saying, the watchtowers were my idea, but Quentin he's pretty clever when it comes to building stuff.
Vur abi, oh. Biraz yorulduk gençler.
With girls, not so much.
Trouble in paradise.
God, don't get me started.
Gençler burayı ne kadar savunacağız bilmiyorum ama.
So the other night we had a pretty close call, right? I mean, zombies were inside.
Ben şunları biraz soyayım içeride, bakayım neleri var.
We were all freaked. So we afterwards, just to take the edge off, you know?
Neyiniz var Kardo?
And?
So, yeah. We both drank more than we probably should have.
Niye içmiyor abi?
Couch in the manager's office. Yeah. But now he's doing this whole lost puppy thing.
iki yirmi ikilik var mı?
Gone, acting like we're married.
Yok abi. Aa varmış.
Okay, we got some more materials headed your way.
Alın size şey verdim.
They're loaded down pretty good, though.
Ne oluyor lan?
Be helpful.
Abi orada ee, saldırı var. Adamı yiyorlar.
We'll be on 'em soon if we keep going this way. Dude, help now, please!
O benim. Tüh. Şimdi şarjörü tekrar değiştirelim. Aha zombi geliyor. Koş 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 koş. Koşuşa bak.
Heads up. We got zombie activity at three o'clock.
Gel bakayım. Gel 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 gel. Helal lan.
What are you going to do?
Efsane hareketler Smackdown.
I mean, he seems like a nice enough guy, but he's just
Gençler iki saatte iş yapıyorsunuz ya.
If he doesn't back off this flaming vine thing, I think I might throttle him.
Eliniz çok ağırmış ya. Ben de şunu şarjörü değiştireyim gençler bu arada.
So, uh, how's it coming out there?
Nasıl yapıyorsunuz siz öyle o işleri? He?
Zombies up ahead.
Kardeş geliyorlar yine.
Move, go around. Won't be long now.
Bakın orada dört tanesini tek başıma akladım.
Break its fucking skull!
Çok yoruldum ya. Burada ne oluyor?
Is that gonna do you?
She'll give us something.
Oo, kuleler çekil.
We would have lost a lot of people without her.
Önümden çekil.
That counts for something in my book. Anyway, thanks for the... Oh, what the fuck? Hold it right there. Hands where we can see 'em.
Whoa!
Sen kimsin?
Easy there, Alex. It's me, Sheriff Carl.
Carl diye biri.
Look, we don't want any trouble. We just...
Biraz şeye benziyor ya bu.
Yeah, listening.
Walking Dead'e benziyor ya.
Turn around, walk away, forget you ever saw this place.
Telltale Games'in.
Oh, who's Alex?
Ama biraz daha serbestsiz, açık dünya falan.
Forget it. We're not interested in signing up with your little society.
Ease up, Becca. Not everybody's out to kill us and take our stuff.
Bu şey değil mi ya? Yargıçın yanındaki.
It doesn't take everybody. Just one.
All right, we'll go. We're not here to pressure anybody. You folks stay safe now. Hope you're keeping your nose clean, Alex.
Evet gençler, yardımcı olduğumuz için güven kazandık, itibar gelişmiş ve topluluk ünü. Evet, e, bu bölümde sonuna geldik gençler. Umarım beğenmişsinizdir. E, videonun altında e, yorum yaparak gençler bana yardımcı olabilirsiniz.
You won't want to stay. No way.
Kesinlikle e, Rust yorumu yapmayın gençler. Allah aşkına yapmayın.
Take this.
Tamam, Rust gelecek.
You know I have
Şu seriyi de bitirelim. Yani isteyen var aranızda bir iki yüz üç yüz kişi kadar.
Okay?
Daha fazla belki de e, State of Decay istiyor.
You don't want dangerous.
Ben de zorlanmıyorum, böyle yirmi otuz dakika oynuyorum. İşimi gücümü yapıyorum. Yatıyorum, uyuyorum, işe gidiyorum.
No, no, it makes perfect sense.
Yani bu açıdan bana destek verin. E, çerezlik oyunlar yani bunlar. Böyle hemen oynayıp çık falan ayağa.
Use some help to get out of here.
Biliyorsunuz Rust'a girdim mi çıkılmaz.
We need to bail them out of a jam.
Yani ben kimseye de amele olarak falan çalıştırmak istemiyorum. Onu da söyleyeyim. Yani sen kas kardeş, ben gelirim, raid atarım, iki ev dikerim. Öyle olmuyor gençler. Ben oyundan keyif almak istediğim için her şeyle yapıyorum. Siz biliyorsunuz.
Hey,
O açıdan giderim, raid atarım, birinin malzemesine çökerim. Raid'imizi atarız. Ondan sonra iki üç kaya bulurum, iki üç tahta, evi de yaparım abi. Al size ev diye video çıkartırım. Ama öyle yapmak istemiyorum dediğim gibi. Kendi çabam, kendi emeğimle, istediğim şekilde her şeyden keyif alarak ekibimin de yanımda olmasıyla oynamak istiyorum. Onun için böyle bir açıklama oldu size. Umarım video sonuna kadar izlersiniz. Buraya kadar yorumlarıma dikkat edersiniz. Bu videoyu izlemeden <laughs> yorum morum yapmazsınız inşallah. Dediğim gibi yaz itibariyle havalar sıcak, işler yoğun. E, mesai yapıyorum. Yani normalde yüz, yüz seksen saat çalışacağım yere şu an iki yüz seksen saat çalışıyorum gençler. E, YouTube beni finanse etmiyor. O açıdan e, bu aralar böyle. E, ama dediğim gibi çok kısa bir süre, çok az kaldı. Belki bu hafta bile e, Rust'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz. En azından wipe gelene kadar e, o arada bir, e, bir hafta on günlük bir süre var. O arada üç beş bir şeyler yaparız. Onu oynarız, takılırız, yenilikleri bir inceleriz. Elimiz ayağımız alışsın diye bir şeyler yapabiliriz. O açıdan girebilirim gençler. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone değilseniz ve yeni geldiyseniz de kanala abone olarak ailemize katılabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abi şuraya baksana, herkes nasıl duruyor. <laughs>